Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı son derece kolay olan, çok da lezzetli, çocuklarınızın bayıla bayıla yiyeceği brokoli çorbası tarifi paylaşacağım. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden tadına doyamayacağınız bu lezzetli çorbanın tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Bu çorbayı yapmak için 1 adet patates, 1 adet havuç, 1 adet kuru soğan, 1 diş sarımsak, 3 küçük parça da brokoli kullanıyorum. 1 adet kuru soğanı 2 parçaya bölüyorum. Küp küp olacak şekilde doğruyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Doğramış olduğum kuru soğanı kenara alıyorum. Küçük küçük parçalar halinde sarımsağı doğruyorum. Sarımsağı ve soğanları kasenin içerisine koyuyorum. Bir adet havucun kabuklarını soydum. Bunu da küçük küçük parçalar halinde doğruyorum. Kabuklarını soymuş olduğum bir adet patatesi de küçük küçük küp küp olacak şekilde doğruyorum. Bu arada bu çorbada kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Doğramış olduğum patatesleri de kenara koyuyorum. Brokolileri küçük parçalar halinde doğruyorum. Çorbada kullanacağım bütün sebzelerin hepsini hazırladım. Tabağın içerisine koydum. Çorba tenceresinin içerisine çeyrek çay bardağı zeytinyağını koyuyorum. Bu aşamada çiçek yağı da kullanabilirsiniz, fark etmez. Kuru soğanları ve sarımsağı ekliyorum. Soğanın ve sarımsağın diriliği geçinceye kadar yüksek ateşte bunları karıştırarak kavuruyorum.
Soğanımız ve sarımsağımız yeterince kavruldu. İçerisine 1 yemek kaşığı unu koyuyorum. Tıpkı helva kavurur gibi mis gibi güzel kokusu çıkıncaya kadar unu kavuruyorum. Daha sonra tencerenin içerisine küçük küçük parçalar halinde doğramış olduğum havuçları ekliyorum. Havucu da 2-3 dakika boyunca güzel turuncu rengi çıkıncaya kadar kavuruyorum. Küp küp doğramış olduğum patatesleri içerisine ekliyorum. Brokoliyi koymadan önce patatesleri de biraz kavuracağım. Bu çorba gerçekten çok güzel ve çok lezzetli oluyor. Ön yargıyla yaklaşmayın. Gerçekten bir kez denediğiniz zaman favori tarifleriniz arasında yerini alacaktır. Kavrulmuş olan sebzelerin içerisine son olarak brokolileri ekliyorum. Birkaç dakika boyunca brokoliyi diğer sebzelerle birlikte kavuruyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı YouTube kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Çorbamızı daha lezzetli hale getirmek için 1 su bardağı tavuk suyunu ekliyorum. Daha sonra 1 litre soğuk suyu içerisine koyuyorum. Ocağımızın altı hala yüksek ateşte. Suyu da sebzelerle birlikte şöyle bir karıştırıyorum. Baharat olarak 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biberini koyuyorum. Daha sonra tekrar bir karıştırıyorum. Ben baharat olarak bunları koydum. Sizler damak zevkinize göre istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Kaynayıncaya kadar yüksek ateşte beklettik. Kaynamaya başladıktan hemen sonra şöyle bir karıştırıyorum. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte 20 dakika boyunca bu şekilde pişiriyoruz. Tabii ki bu aşamada sizler sebzelerinizin pişme oranına göre hala pişirmeye devam edebilirsiniz. En sert olan sebze havuç, havucu kontrol ediyorum. Çok güzel bir şekilde yumuşamış. Bu da bizim için yeterli.
El blenderıyla pürüzsüz kıvam alıncaya kadar çorbayı blenderdan geçiriyorum. Çorbamızın kıvamı oldukça güzel oldu. Blender'ı içerisinden çıkartıyorum. Ocağımızın altını orta ateşe getirdik. Kaynayıncaya kadar orta ateşte bekletiyoruz. Kaynamaya başladıktan hemen sonra içerisine bir çay bardağı sütü koyuyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Çorbamızın kaynamasını bekliyoruz. Çorbamız kaynamaya başladı. 5 dakika boyunca sütle birlikte çorbayı orta ateşte kaynatıyorum. 5 dakikanın sonunda artık çorbamız servis için hazır. Çorbamızı ocaktan alıyoruz. Üzeri için tavanın içerisine bir yemek kaşığı tereyağını koyuyorum. Tereyağını tamamen eritiyorum. Tereyağımızı tamamen erittik. Bu aşamada ocağın altını kapatıyoruz. İçerisine bir çay kaşığı kırmızı toz biberini koyuyorum. Tereyağın sıcaklığıyla birlikte toz biberi de karıştırıyorum. Sizlere bu lezzetli ve çok güzel çorbanın bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Çok vitaminli, oldukça da lezzetli oldu. Çorbayı kasenin içerisine koyuyorum. Bu aşamadan sonra çorbanızı istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Ben üzerine biberli sos yaptım. İsterseniz nane de koyabilirsiniz. Biraz da limon sıkıp yiyebilirsiniz. Kasenin içerisindeki çorbanın üzerine biraz brokoliden doğruyorum. Böyle daha hoş gözüküyor. Üzerine biraz da sosumuzdan gezdiriyoruz. Çorbamızın görselini güzelleştiriyoruz. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım.
Çok lezzetli, şifa deposu, oldukça da güzel olan çorbayı yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.